Bir çift zar atıldığında birinin asal sayı, diğerinin ise 4'ten büyük olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar zarı attığımız zaman toplamda 6 tane yüz olduğu için ne demem lazım? Tüm durum 6 üzeri. Çift zar atıyorum, yani 2 tane zar atıyorum anlamına gelir. 6 üzeri 2'den 36. Bu benim için nedir? Tüm durumdur. Bize neyi söylüyor peki? İstediği şey nedir? Sayının bir tanesi asal olacakmış ve diğeri de 4'ten büyük olacakmış. Bunlar ne olabilir? 2, 5 olabilir, 2, 6 olabilir, 5, 2 olabilir ve 6, 2 olabilir. Görüldüğü üzere 2 burada nedir? Asaldır. Yani 2'nin asal olduğu durumda bunları yazabilirim. Asal sayılarım nedir burada? Zarda, daha doğrusu zardaki asal sayılar nelerdir? 2'dir, 3'tür ve 5'tir. Buna göre ne yapacağız? Düşüneceğiz. Şimdi geliyorum 3'ün asal olduğu durumda. 3'ü asal olarak aldım ama diğerinde ne yapmam lazım? 4'ten büyük almam lazım. Dolayısıyla ne olabilir burada? 3, 5 olabilir, 3, 6 olabilir veya 5, 3 olabilir, 6, 3 olmak üzere 3'ün asal olduğu durumda da görüldüğü gibi toplamda 4 farklı durum vardır. Geliyorum 5 asal olduğu için 5'e. 5 ile ilgili ne alabilirim? 5, 5. 5, 6 alabilirim ve yine 6, 5 şeklinde 3 farklı durum oluyor. Yani 5'i asal sayı olarak aldığım durumda da 3 farklı durumda oluşuyor burada. O halde toplamda istenen durum kaç farklı durum oluşacaktır? 11 farklı da istenen olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacaktır? İstenen bölü tüm durum. İstenen 11, tüm durumumuz 36. Dolayısıyla 11 bölü 36 olacaktır. İki zar atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamlarının 3'ten büyük olma olasılığı nedir? Yine iki zar atıldığı için tüm durumumuz ne olacaktır? 6 üzeri 2'den 36 olarak bulunacaktır. Ne diyor bize? Üst yüze gelen sayıların toplamlarının 3'ten büyük. Bakıyorum 1 ile başlıyorum. 1 ile 3'ü 1 ile 3 diyebilirim değil mi? Minimum olarak. Dolayısıyla 1 3, 1 4, 1 5, 1 6 olmak üzere toplamda 4 tane. 2 ile başladığım durumda arkadaşlar 2 1 diyemem. Neden? Topladığım zaman 3'e eşit oluyor ama bizden 3'ten büyük istiyor. Dolayısıyla 2 2, 2 3, 2 4, 2 5, 2 6 olmak üzere 5 tane diyebilirim. 3 ile başladığım zaman 1'den başlayabilir miyim? Evet. 3 1 dediğim zaman 4 olacak. Toplamı 3'ten büyük olacak. O halde 1'den ne yapabilirim? 6'ya kadar gidebilirim 3'te başladığım durumda. Bu durumda da ne olacaktır? 6 farklı sayı elde etmiş olacağım. Yine 4 ile başladığım durumda da arkadaşlar yine 1 ile başlayabilirim. Çünkü artık zaten 3'ten büyük sayıları elde ediyorum topladığım zaman. Dolayısıyla 4 ile başladığım zaman 6 durum. Yine 5 ile başladığım durumda 6 durum olacaktır. 6 ile başladığım zaman da yine 6 durum oluşacaktır. Bizden istenen olarak. O halde istenen durum olarak toplamda kaç tane elde ediyorum? 33 tane sayı elde etmiş oluyorum.
Olasılığımız ne olacaktır? İstenen bölü tüm durumdur. Dolayısıyla istenen 33'tür. Tüm durumumuz ise 36'dır. 33 bölü 36'dan sonucumuz 11 bölü 12 olarak bulunacaktır. İki torbadan birincisinde 1, 3, 5, 7, 9 rakamlarının yazılı olduğu 5 kart, İkincisinde ise 0, 2, 4, 6, 8 rakamlarının yazılı olduğu 5 kart vardır. Bu torbalardan rastgele birer kart çekiliyor. Çekilen bu iki kartta yazılı olan rakamların toplamının 10'dan büyük olma olasılığı nedir diye söylüyor bize. Öncelikle arkadaşlar buradaki tüm durumumuz nedir? Bizim birinci torbamızda kaç tane kart var? 5 tane. İkinci torbamızda yine 5 tane kart vardır. Dolayısıyla ne demem lazım? 5 çarpı 5'ten toplamda 25 farklı şekilde ne yapabilir? Oluşabilir. Bu bizim için tüm durumdur. Peki istenen nedir bizde? Diyor ki iki tane kart seçeceksin diyor bu ikisi üzerinden ve diyor topladığın zaman diyor toplandığı zaman diyor 10'dan büyük olacaktır diyor. O halde arkadaşlar ben birincisinden 1 aldığım zaman ikincisinden en büyük olarak 8 alabilirim. 1 için ne yapamıyorum? 10'a ulaşamıyorum. 3 aldığım zaman arkadaşlar ne yapamam? 3 aldığım zaman 8'e ne yapabilirim? Ulaşabilirim. Dolayısıyla 3 aldığım zaman 3 ve 8 ne yapabilir? 10'dan büyük oluşturacağı için bunu alabilirim. Dolayısıyla geliyorum 5'e arkadaşlar. 5 aldığım zaman 5'ten minimum 6'dan başlayabilirim. 5 artı 6 11'e eşit olacaktır. Dolayısıyla 5 6 olabilir. Yine 5 8 olabilir. Bunu da yazdık arkadaşlar. Eğer ben birincisinden 7 alırsam ikincisinden ne alabilirim? 7 4 olabilir. 7 6 ve 7 8 olmak üzere 3 farklı durum olabilir. Eğer arkadaşlar 9 alırsam birincisinden ikincisinden ne alabilirim? 9 2, 9 4, 9 6 ve 9 8 olmak üzere toplamda 4 tane almış olacağım. O halde arkadaşlar nedir? Kaç tane oluşacaktır burada? 2 burada, 1 burada, 3 burada ve 4 burada olmak üzere toplamda 10 farklı istenen durum vardır. Bunu da bulduktan sonra arkadaşlar olasılığı ne olacaktır peki? İstenen bölü tüm durumdur. İstenen 10 tane, tüm durumumuz 25 tane. Dolayısıyla 10 bölü 25'ten 2 bölü 5 olarak sonuç bulunacaktır. 2 adet tavla zarı aynı anda havaya atılıyor. Dikkat edelim, 2 tane atılıyor. Zarların üst yüzeylerinde gelen sayıların çarpımının 25'ten küçük olma olasılığı nedir? Demek ki iki tane zarımız var. Bunları atıyoruz ve bize neyi soruyor burada? Bu iki sayının çarpımı diyor 25'ten küçük olacak. Öncelikle iki tane zar atıldığı için tüm durumumuz ne olacaktır? 6 üzeri 2'den toplamda 36 farklı durumumuz olacaktır. İstenen durum için arkadaşlar ne yapacağız? Birden başlıyorum.
25'ten küçük olacağı için zaten 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6. Toplamda 6 farklı durum oluşturabilirim. 2 ile başlıyorum arkadaşlar. Yine 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6. Toplamda yine ne olacaktır? 6 farklı durum. 3'te başladığım zaman arkadaşlar 3 çarpı 1, 1 olacaktır. 3 çarpı 6, 18 olacaktır. Yine 25'ten küçük mü? Evet. Dolayısıyla 1'den 6'ya kadar yazabilirim. Yani 3'te başladığım durumda 6 farklı durum oluşacaktır. 4 ile başlarsam arkadaşlar 4 çarpı 1 diyoruz. Nedir? 25'ten küçük. Dolayısıyla 4 ile 6'ya bakıyorum. 6 çarpı 4 yani 4 çarpı 6 24. Dolayısıyla burada da yine 6 farklı durum oluşacaktır. 5 ile başlarsam 5 çarpı 1, 5 çarpı 2, 5 çarpı 3, 5 çarpı 4 diyorum. Yani 5 çarpı 4 nedir? 5 kere 4 20. 5 çarpı 5 diyebiliyor muyum? Hayır. Neden? Çünkü 25 oluyor. Bize diyor ki 25'ten küçük olacak diyor. Dolayısıyla 5 çarpı 5 diyemem. En fazla 4'e kadar gelebilirim. Dolayısıyla burada da 4 farklı durum oluşacaktır. Eğer 6 ile başlarsam 6 1, 6 2, 6 3, 6 4 diyorum. 6 çarpı 4 24. 6 çarpı 5 ne oluyor? 24'ten yani 25'ten fazla olduğu için alamıyorum 6 çarpı 5'i. Dolayısıyla 6 ile başladığım durumda da 4 farklı durum elde etmiş oluyorum. O halde bizim için istenen durum ne olacaktır? Bunları topladığımız zaman 32 farklı durum oluşacaktır. Peki olasılığı ne olacaktır burada? İstenen bölü tüm durum, istenen durumumuz 32'dir. Tüm durumumuz ise 36'dır. Dolayısıyla 32 bölü 36'dan ne olacaktır? 8 bölü 9 olarak bulunacaktır. 1'den 9'a kadar numaraların yazılmış olduğu 9 kağıt boş bir torbaya atılıyor. Çekilen kart torbaya geri atılmak şartıyla torbadan ard arda 2 kart çekiliyor. 2 tane kart çekiyormuşuz. Çekilen kartların ikisinin de asal sayı olma olasılığı nedir? Ve bize ne diyor? Asal sayı. Öncelikle arkadaşlar tüm durumumuza bakıyoruz. Tüm durumumuz toplamda 9 tane kağıt varmış arkadaşlar. 9 kağıdı ne yapıyoruz? Numaralandırmışız. Dolayısıyla ne olacaktır tüm durumumuz? 1'den başlayarak 9'a kadar toplamda 9 tane tüm durum oluşturacak kağıdımız var. Peki istenen durum nedir arkadaşlar? Bize diyor ki asal sayı. Bu 9 kağıdın üzerinde asal olan nelerdir? 2, 3, 5, 7 olmak üzere kaç tane asalımız var? 4 tane de asalımız var. O halde arkadaşlar ne diyor bize? Ben diyor 2 tane kart çekiyorum diyor ve aldığım topu, aldığım şeyi pardon, aldığımı diyor ne diyor? Geri atıyorum diyor. Dolayısıyla tüm durum ne yapıyor? Burada değişmiyor. O halde arkadaşlar öncelikle benim için istenen ne? Asal olması. Asal olan nedir? Burada 4 tane. Dolayısıyla ne demem lazım? 4 bölü 9. Neden? İstenen 4. Tüm durumumuz nedir? 9. Çarpı diyeceğiz arkadaşlar. Hala işleme devam ediyoruz. 2 kart çekiyoruz çünkü.
Yine ben aldığımı ne yapıyorum? Geri atıyorum. Tüm durum da değişmiyor. İstenen durum da değişmiyor. Yine istenen durumumuz 4 tane olacaktır. Tüm durumumuz ne olacaktır? Yine 9 tane olacaktır. Dolayısıyla ne demem lazım? 4 bölü 9 çarpı 4 bölü 9'dan sonucumuz ne olacaktır? 16 bölü 81 olarak bulunacaktır. Bir çift zar atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamlarının 5'ten küçük olma olasılığı nedir? Çift zar atıldığı için 2 tane zar atılıyor. Ne olacaktır? Tüm durumumuz 6 üzeri 2'den 36 olacaktır. Ne diyor bize? Gelen sayıların diyor 5'ten küçük. Sayıların toplamlarının ama toplamlarının 5'ten küçük. Dolayısıyla 1 ile başlarsam arkadaşlar 1 1 olabilir, 1 2 olabilir, 1 3 olabilir. Dolayısıyla burada 3 farklı durum oluşur. 2 ile başlarsam ne olacaktır? 2 1, 2 2 diyebilirim. 2 3 diyemem. Ne olacak? 5'ten büyük oluyor o zaman. Dolayısıyla 2 ile başlarsam 2 farklı durum elde ederim. 3 ile başlarsam arkadaşlar 3 1 sadece olabilir. 3 2 olursa 5 olacak zaten. Dolayısıyla 3 2 alamıyorum. Ne olur burada? 3 1 olmak üzere sadece bir farklı durum oluşabilir. 4 ile başlayan, 5 ile başlayan ve 6 ile başlayan alamıyorum. Neden? Çünkü zaten 5'ten büyük olacaktır topladığımız zaman her türlü. Dolayısıyla istenen durum 3 artı 2 artı 1 olmak üzere toplamda 6 tane durum oluşturabilirim. Nedir bunun olasılığı? İstenen bölü tüm durum. İstenenimiz 6'dır. Tüm durumumuz 36'dır. Dolayısıyla 6 bölü 36'dan ne çıkacaktır? 1 bölü 2 olarak çıkacaktır. Bir çift zarın aynı anda atılması deneyinde üst yüze gelen sayıların toplamının 5 olma olasılığı nedir? Bir çift zar atıldığı için tüm durumumuz ne olacaktır? 6 üzeri 2'den şöyle 2'ye dikkat edelim. 36 olacaktır. Buraya kadar tamam. Ne diyor bize? Üst yüze gelen sayıların toplamının 5 olma olasılığı ne olabilir 5 olması için? 1 ile başlarsam 1 4 diyebilirim. Başka diyemem. 2 ile başlarsam arkadaşlar 2 3 diyebilirim. Başka diyemem. Yine 3 ile başlarsam 3 2, 4 ile başlarsam 4 1 diyebilirim. Dolayısıyla kaç farklı durum oluşacaktır? Buradan 4 farklı durum oluşacaktır istenen için. Olasılığı ne olacaktır? İstenen bölü tüm durum yani 4 bölü 36'dır. Dolayısıyla o da ne eşit olacaktır? 1 bölü 9'a eşit olacaktır. Hilesiz 2 adet tavla zarı aynı anda atılıyor. Zarların üst yüzeylerine gelen sayıların toplamının 9 olma olasılığı nedir? Tüm durumumuz 2 tane zar atıldığı için 6 üzeri 2'den ne olacaktır? 36 olarak bulunacaktır. Ne diyor bize?
Üst yüze gelen sayıların toplamının 9 olma. Toplamın 9 olması için 1 ile başlarsam 9'a ulaşamam. 2 ile başlarsam yine 9'a ulaşamam. 3 ile başlarsam arkadaşlar ne diyebilirim? 3, 6 diyebilirim. 4 ile başlarsak arkadaşlar 4, 5 diyebiliriz. 5 ile başlarsak 5, 4 diyebiliriz. 6 ile başlarsak 6, 3 diyebiliriz. Dolayısıyla toplamda 4 tane istenen duruma ulaşmış olacağız. Olasılık nedir? İstenen bölü tüm durum. İstenen 4. Tüm durumumuz 36. Dolayısıyla ne olacaktır? 1 bölü 9 olarak bulunacaktır. Bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma olasılığı 3 bölü 5'tir. Bu sınıfta 12 erkek öğrenci olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır? Öncelikle arkadaşlar burada kız öğrenciye biz ne diyelim? X diyelim. Zaten erkek öğrenci sayısını bize vermiş. 12 olarak vermiş. O halde sınıfımızın mevcudu ne olacaktır? 12 artı X olacaktır tüm sınıf. Ne diyor bize? Öğrencinin diyor seçilen bir öğrencinin diyor kız öğrenci olma olasılığı 3 bölü 5. O halde ne olmalıdır? Bu 3 bölü 5 neye eşit olmalıdır arkadaşlar? 3 bölü 5 eşittir diyoruz arkadaşlar. Buradan kız öğrenci seçme olasılığı nedir? İstenenimiz nedir burada? Kız. Yani x. Tüm nedir? Tüm durumumuz 12 artı x. Dolayısıyla ne olacaktır burası? İstenen bölü tüm durumdan x bölü 12'ye eşit olacaktır. Yani 3 bölü 5 eşittir x bölü x artı 12. Buradan arkadaşlar x'imizi kaç olarak buluyoruz? 18 olarak buluyoruz. Bize ne diyor burada? Sınıf mevcudu. Peki bu x nedir? Kız öğrenci sayısıdır zaten. Dolayısıyla ne demem lazım? 12 tane erkek öğrencimiz var. X tane de kız öğrencimiz var. 12 zaten erkek. Kız öğrencimizi de kaç olarak bulduk? 18 tane bulduk. Dolayısıyla topladığımız zaman sonucumuz 30 olacaktır. Yani sınıf mevcudumuz 30'dur.